Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere önümdeki renklerden güzel bir tutacak yapacağım. Biraz nostalji olsun. Tutacakları seviyorum. Daha önce de birçok tutacak modeli yapmıştım. Bu da yine kolay güzel bir tutacak. Ben bir parçasını ördüm. İkinci parçasını da sizlerle beraber öreceğiz. Şu şekilde tutacağı göstermek istiyorum. Dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Bu kullanımdan ziyade hani görüntü olarak mutfakta sergilenecek tutacaklardan, yoksa hani bundan tabii ki de tencere tava tutulmaz ama dediğim gibi sadece gösteriş amaçlı şöyle mutfaklara asmak için mutfağınızın renk tonlarında yapabileceğiniz güzel tutacaklar, eski nostaljik ürünleri sevenler için ideal modeller. Tığım 5 numara 1.50 milimlik bir tığ, elinize yatkın her türlü tığ numarasını kullanabilirsiniz. Ben lif ipi kullanacağım ama siz başka iplerde kullanabilirsiniz. Koton iple de yapabilirsiniz. Elinizde kalmış yünleriniz varsa onlarda da yapabilirsiniz. Benim elimde bolca lif ipim olduğu için ben bu çalışmayı lif ipiyle yapacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Şöyle ekranımı yaklaştırmak istiyorum. Öncelikle şöyle modelim kenarda dursun. Beyaz ipimle başlamak istiyorum. 6 hatta 7 çekelim çünkü 10 tane dolduracağımız için zorluk yaşamayalım. 7 tane zincirimi çekip ilk zincirime batarak bir yuva oluşturdum. Tekrar şöyle sık olması için bir zincir çektim. İpimi uzatıyorum. Üzerine aldım. 3 4 sefer dolduruyorum. İpim, bazı ipler ince oluyor. Siz ona göre 5 seferde doldurabilirsiniz. Dolgun olmasını isterseniz. 2 zincir çektim. Üzerine aldım. Tekrar aynı yere ikinci fıstığımı da yapıyorum. Kapatıyorum. Ben bu arada 5 sefer doldurdum. Bilginiz olsun. İlk ipim çekerek başladığım için onu da saymıştım. Buradan ötesinde 5 sefer dolduracağım. 2 zincir çektim. Üzerine aldım. Aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Buradaki yuvamın içerisine toplamda bu şekilde 8 tane fıstık yapıyoruz. Bakın 3 tanesini yaptım. 5 tane daha yapıp fıstık sayımı 8'e tamamlayacağım. Fıstıklarımızı tamamladık. 2 zincir çekip ilk fıstığımın tepesine şöyle kaydırma yöntemiyle girişimi yapıyorum. 2 zincir çektim. Beyaz ipimle işim bittiği için hemen beyazımı burada kesiyorum. Yeşilimizi alalım.
Bir zincirimi çekiyorum yine başlangıç için. Kaldığım yere şöyle iplerimi de önüme alarak hem altında iplerimi kaybedeceğim hem de öreceğim. Yeşilimi şu aradaki zincirimin içerisine iki zincir çekmiştim biliyorsunuz. İki zincirimin içerisine sabitledim. İpimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4 sefer doldurmuş olduğum fıstığımı yapıyorum ve kapatıyorum. Tekrardan iki zincir çektim. Üzerine aldım. Aynı yere yine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki araya yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekip aynı araya ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekip aynı yere yine ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Her araya, bakın şöyle göstereyim. Her araya çift fıstık yaparak buralara iki zincir, buralara bir zincir çekerek sıramızı tamamlayalım. Toplamda 16 tane fıstığımız olacak yeşil ile. Bir zincirimi çekip fıstığımın tepesine direkt geçişimi yapıyorum. Tekrardan iki zincir çekip yine yeşille işim bittiği için yeşil ipimi burada kestim. Şöyle bakın, 16 tane fıstığımızı elde etmiş olduk. Diğer mürdüm rengimle devam ediyorum.
Ama çok dardı. Bizim sokakta tam 10 ev var.
Bir zincirimi çektim. Yine kaldığım yere şöyle iplerimi önüme alarak hem iplerimi de arada kaybetmiş oluyorum. İpimi uzatıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum.
Beni bulabilecek misin? Bütün dünyayı dolaşabiliyorsun.
Kapatıyorum. Tekrardan iki zincir çektim. Aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum.
Ben belki
Kapatıyorum.
Ama bunu nasıl
Bir zincir çektim. Bir sonraki araya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bir sonraki araya bir tane fıstık. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum.
Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Hemen göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde çift kısımlara çift fıstık, tek kısımlara da tek fıstık yaparak 3. sıramızı da tamamlayalım. Sıramızı tamamladık. 3. sıramızı ilk fıstığımızın tepesine geçiş yaparak tekrar 2 zincir çekip ipimizi kesiyoruz ve beyaza geçiş yapıyoruz. Beyaz ipimizle devam edelim. Bir zincirimi çektim. İplerimi önüme yerleştiriyorum. Şöyle buradan başlamayacağız, pardon. Şöyle tekli fıstıklarımız var biliyorsunuz aralarda. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek şeklinde yapmıştık. Tek fıstığın içerisinden ipimi, beyaz ipimi buraya sabitledim. İplerimi yine önüme yerleştirdim. Üzerine alıyorum. 1, 2, 3 ve 4 sefer doldurup kapatıyorum. Tekrar bu kısımda ister zincir çekin ister çekmeyin. Üzerine aldım. Aynı yere ben çekmiyorum. İkinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı yere üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı yere dördüncü fıstığımı yapıyorum. Peş peşe 5 tane fıstık yapmamız gerekli. Aynı yere son ve altıncı fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Ve bir sonraki tekli fıstığın tam tepesine sabitliyorum. Direkt batıyoruz. Tekrar üzerine alıp bir sonraki araya yine bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar üzerine alıp aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar üçüncü fıstığımı yapıyorum. Yine peş peşe 4 tane, pardon 5 tane fıstığımızı yapıyoruz. 3, 4, bir tane daha yapalım, 5. Kapatıyorum. Yine ilk gelen tekli fıstığımın tepesine batıyorum. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Her araya 5 fıstık yaparak toplamda bunlardan 8 tane olması gerekli. Sıramızı tamamladık ve beyaz kısmımız bitmiş oldu. Son sıramızı yapıyoruz. Oldukça kolay bir modeldi.
15 dakikada 20 dakikada ör bitir tek parçasını. Bir zincirimi çektim. Orta kısımdan bakın iki tane beyazımın tam ortasından girişimi yapıyorum. İpimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki iki fıstık arasına bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir sonraki iki fıstık arasına bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 3 tane fıstığımı yaptım. Üzerine aldım. Şu ortadaki fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstık tepesine ikinci fıstığımı da yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar üzerine alıp iki fıstık arasına bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar üzerine aldım. İki fıstık arasına bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Üzerine aldım. Yine şu ara kısma, bakın fıstık, tekli fıstık olan kısma fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine hiç zincir çekmeden üzerine alıp bir sonraki fıstık arasına yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir sonraki araya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine tek olan, yani 1, 2, 3, 4, 5 yapmıştık biliyorsunuz. Üçüncü fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı yere ikinci fıstığı yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar üzerine alıp iki fıstık arasına fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir sonraki araya yine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Ve şu iki tane dilimin ortasına, tekli fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum. Bu şekilde tüm dilimlere aynı işlemi uyguluyoruz. Hemen şöyle net göstermek istiyorum. Bakın şu tepelere birer tane yapıyorum. Bir fıstık olan kısımlara. Daha sonra her araya tek fıstık ama şu ortadaki fıstığın tepesine de çift fıstık yapıyoruz. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bütün dilimlerin tepesine aynı işlemi tekrarlayarak sıramızı tamamlıyoruz ve dilimimiz yani ilk parçamız bitmiş oluyor. Sıramızı tamamladık. Tutacağımızın her iki parçası da hazır olmuş oldu. Araya şu şekilde fıstıklar örüp birbirine eklemesini yapacağız. Hemen onları da sizlere göstereyim. Bu kaldığımız yere zaten bir tekli fıstık başlamıştık biliyorsunuz. Kaldığımız yere fıstığımızı yapıyoruz. Beşli doldurdum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde toplamda üst üste ne kadar uzun olmasını isterseniz 25, 26, 30 dediğim gibi kaç tane uzunluğu tamamen size kalmış. Ben hemen yaptığım fıstık sayısını sizlere söylemek istiyorum. 29 tane fıstık örmüşüm ben. Eklemek için ben genelde 30 tane de eklememi yapıyorum. 30 fıstık ördükten sonra eklemeyi yapacağız. Hemen eklemeyi sizlere göstereyim. 29. fıstığımızı yapmıştık. Hemen 30. fıstığımızı yapalım. Kapatıyorum. Tam kapatma yapmadan diğer parçamı aldım. Şöyle ters yüzünden tuttum. İlmeğimi hepsinin içinden beraber çekiyorum. Tekrar modeli çevirdim. Fıstık kısmına dönüp aynı yere tekrar dönüyorum. Bunu sadece sağlam olması için bu şekilde ekliyorum. İki zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Daha sonra da ip temizliklerimi yaparak iki modeli de birbirine eklemiş oluyoruz. Hemen bitmiş haline de şöyle bakalım. Şu ipimi de temizleyeyim. Bizi rahatsız etmesin. Bitmiş modelimizin bitmiş hali de bu şekilde. Bakın oldukça güzel oldu. Benimle beraber ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.